Kuşa bak ya. Arkadaşlar. Kuşlar kapalı. Sadece ben varım. Ve kuş yanıma iniyordu. İnanılmaz bir şey ya. Dur şu kuşları açayım bari. Uhu, Ali gitmiş Ahmet vardı. Videoyu öyle başlatmıştık. Sonra ben gittim Tuncay Bey'le biraz takıldım. Yok böyle bir şey ya. Gidiyor ama o tarafa. Karabayır'a doğru gidiyor arkadaşlar. Evet. Ters mi çevirmişim? Ters çevirmişim. Yaşlılığıma verin. Heyecan yaptım. Karabaştı. Gelin lan, kaçak var, kaçak çıkın. Kaçak var oğlum. Çıkın hadi. Efendim. Vay be. Kuş yanıma iniyordu ya. Ben de tesadüfen kamerayı denemek için açmıştım telefonu. Video çekiyor mu, güzel çeker mi bu ışıkta diye. Gel lan buraya in. Niye yukarı iniyorsun? Arkadaşlar bir tane ben kümesten çıkıyordum. Dönek miydi? Bursa mıydı? Bursa. Göz göze geldik. Bugün kuşlar neyse göz göze geliyoruz kuşlarla. Gel. Ben yavruları çekecektim. Yeni çıkan yavrular falan var. Onları göstereyim dedim. Sonra ses duydum. Duymamla göz göze geldik. Beni görünce yukarı fırladı. Yoksa kümese giriyordu. Düğündekiler efkarlandı. Gel. Gel Sercan Apağ'ın arkadaşıyım ben, gel. Yabancı değil burası, gel. Epeydir Bursa'da yakalamadık ama. Yukarı bakma. Yukarıda ne var? Gel. Açsan gelirsin. Kümesin üstüne atalım. Kuşlar çıksın. Gel. Ali'nin mısırı vardı ya. O mısır şu kovada mıydı?
Kaldıysa tabii. Lan kapak açık. Heh, biraz var. Gel bak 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 bak. Bak gördün mü mısır. Mısırlı yem mısırlı. Gel düş gel. Niyeti var aslında da. Hadi. Hadi bebeğim. İnebilirsin. Hadi. Yüzümü kara çıkarma. Yapma öyle şeyler bize ya. Bize. Ben şöyle gözükmeyeyim bari. Kuşlar orada deli oldu mısır karışık yemi görünce. Bursa yüzüne bakmadı. Aa, o başa gitmiş ya. Aha. Geze geze gidiyor vallahi bu. Yukarı çıkın lan. Nereye gitti bu ya? Evet, şu an Bursa'yı göremiyorum. İnşallah oradan kalkıp gitmemiştir. Yazık olur. Güzel bir kuşa benziyordu. Kısmet nasip. Kuş kümese giriyordu ya. Ha burada. Aa çok güzel. Çok güzel. Harika. Ben gitti zannettim vallahi. Gel gel bebeğim gel. Orası kümes değil. Burası burası. Gel. Hayır. Orası kümes değil. Orayı mı assaydım? <laughs> Kümes arıyor ya hayvan. İyi, buraya ayak basması da iyi. Ben şu köşeye gideyim.
Hayvan burayı kümes zannetti ya. Neyse ben oradan çekileyim, oradan inerse kümese girer. Evet, niyeti var. Evet, bu kuşun niyeti var arkadaşlar. Eğer niyeti bozmazsa niyeti var. Şom ağzıma tüküreyim. Evet, o köşeye gidiyor şimdi. Oradan kümesin üstüne atla. Köşeye git. Yapmayın martılar. Aha bir kaçak daha. Arap. Bak bak bak, martı peşine düşecek. Gel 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 gel. Kaçak. Bu Civciv Ahmet'in sorduğu kuş mu acaba? Hadi. Nereye gitti? Tepemizde. İnse karıştırırım vallahi ben bunu. Kümese kuş mu girdi? Şu an bir yerde, bir tepemizde. Nereye gitti o ya? Hadi Bursa in ya. Şşş, ne yapıyorsun sen? Yürü git. Şerefsiz. No, iyice azdı bunlar ya. Kuşumuzdan edecekler bizi. Lan atlayacaksan atla sen de hadi sakin sakin nereye kadar ya. Martıya bak ya. Baska sen atla o da atlasın hadi bebeğim. Bizim kuşlar da aç tersine ama kaçak yemin yüzüne bakmıyor. Evet, geçen hafta bu saatlerde bir tane dönek yakalamıştık. Ben havada şaşırmıştım. Bursa zannetmiştim. Ben görünmeyeyim. Belki beni sevmedi.
Şu karışık yemden biraz daha atayım. Bolca atacağım. Ali'nin taktiğini... Ben yem almaya gittim. Kuş oraya gitti anasını satayım. Aha gitti. Geri zekalı lan bu. Oğlum manyak mısın sen ya? Gel. Gel. Gelden anlıyor. Gel. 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 Yabani kov onu buraya. Kov yavrum onu. Gel. Gel. Aferin. Ulan bu kendi, affedersiniz, kıçını zor kaldırıyor. Buraya nasıl geldin sen? Ya bu büyük ihtimalle gitmez. Yukarıya zor çıktı. Yaşlı herhalde. En az benim yaşımda var. Şu gelsin, şu avucumda karışık yem tutuyorum arkadaşlar. Şöyle mısırlı falan, flaşmıkan, bezelyeli. Bir avucu atacağım önüne. Geldi geldi, gelmese kendi kaybeder. Zaten uçamıyorsun. Kocamışsın. Alıcın olmaz. Ben şu kuşları bir yukarı çıkarayım. Dur, yemi cebime bırakayım. Tamam. Cep. Cep. Oo kardeş, ben size bakacaktım yavrularınıza. Senin var mı yavrun? Çık sen. Senin var mı? Yumurtan var. Sen yat. Senin yumurtan var. Senin yavrun var galiba. Ana yeni çıkmış. Dur. Dur oğlum, kabuğu alıyorum. Kabuğu şerefsiz. Daha yeni çıkmış. Hayırlı olsun. Analı babalı büyütmek nasip olsun. Bak bu bir de aşağı indiyse. Amanın Bursam, Bursam neredesin? Bursa gitmiş gayri. Mi? Sevgili arkadaşlarım, sevgili izleyenlerim, çok kıymetli takipçilerim. Muhtemelen yukarıda Bursa. Ben şu kuşları çıkarayım yukarıya. Gelirse action olur. Gelmezse yalan olur. Yapacak bir şey yok. Kısmet nasip. Çık lan yukarı. Kuşlar yukarıda çıkmıyor.
Aa burada. Gel. Gitmemiş. Gel. Gel. Sen gelden anlıyorsun. Gel. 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 Bak gel. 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 Gel koca karı gel. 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 Hadi. İşte bu. Tamam, oradan seni alırız gibime geliyor. Gel. Aa dur. Oraya yem atsam. Dur lan, oradan bir yere çıkma. Ne var bu? İşte al al. Ağzına tüküreyim. Nereye gitti? Tamam sen orada kal. <laughs> Allah'ım için. <laughs> Allah'ım moruğu ya. <laughs> Arkadaşlar. Hazır merdiven de var. Ben onu çıkar oradan alırım ama video çekerek alamam. Bir videoyu durdurayım. Bakayım alabilirsem oradan alayım. Buradan kolay kolay çıkamaz. Geliyor geliyor. Gelecek gelecek. Aha geliyor. Arkadaşlar bir kaçak daha var. Diğerini bıraktım orada kendi haline. Bunu görünce Ahmet de geldi. O da dönek mi Bursa mı? Ahmet takviye çıkardı. Uzaklaştı Ahmet. Baya gitti. Bimin binasının arkasına alçaldı. Yakaladım namussuz en sonunda. Çakal. Marka falan yok. Yaşlı herhalde bu. Ahmet bu kuş yaşlı mı?
He.
Yaşlı değil mi? Ondan zor uçuyordu çünkü. Burada bu tarafta besleyen bir şey var mıydı? Bursa besleyen var mı bu taraflarda?
He?
Yakında Bursa besleyen var mı?
Rahatsız gibi biraz da ya.
Zaten şu asansör boşluğuna atladı. Bizim çatıya zor geldi de. Ahmet sana Civciv Ahmet Arap mı soruyordu? Bir tane daha geldi şey yaptı, ben pırıltı verdim inmedi.
He. O herhalde şeye gitti ya. O tarafta uçuyordu. O şeyin orada. Mustafa var ya.
İşte geldi bu Bursa'yla uğraşırken ben kuş gösterdim, böyle bir iki kanat aldı inmedi.
Evet, Ahmet kuşları uçurdu. Kaçak orada bir yere kayboldu. Gelirse bir videomuz daha çıkmış olur. Bursa'yı yakaladık. Bize hayırlı uğurlu olsun. Bakalım Bursa'ya kim ne diyecek? Nasıl bir yorum yapacaklar? Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.